Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mortis'te kupa kasacağız. Belki bugün Mortis'i dokuz yüz kupa yapabiliriz. Ve arkadaşlar en önemli amaçlarımdan birisi arkadaşlar yeni gelen modlarda oynamak. Dün bildiğiniz üzere zombi baskını ile ilgili detaylı bir video yaptım. Gerçekten çok güzel bir video yaptım. Eğer izlemediyseniz şu an kartlarda çıkıyor, izleyebilirsiniz. Bugün bir bakalım arkadaşlar hangi haritalarda oynayabiliriz. Maden arabası. Bunu deneyeceğim ya. Hatta ilk maden arabası deneyeceğim. Ben hiç oynamadım Mortis'le birlikte. Zombi ba- Aa, zombi baskın haritası değişmiş. Bak, aa değişmiş. Hesaplaşma haritası, hesaplaşma haritası güzel. Arkadaşlar bence sırayla önce maden arabası, zombi baskını ve hesaplaşma olarak oynayalım. Hemen biz maden maden arabasıyla başlayalım. İlk maçımızdayız. Yanıma Fang'le Stu gelmiş. Karşıya da Kenji. Bak bizimkiler niye gidiyor hemen? Aslında Fang gitsin de ben de biraz atraksiyon yaşamak istiyorum ya. Beni bıraklar buraya zorla. Aslında Fang ölürse ona postalayabilirim burayı. Ya ben şimdi iki saat niye burayı bekleyeceğim? Ama neyse bizimkiler kazansın, benim için yeter. Yüksek kupalarda girdiğim için korkuyorum. Ya hadi ya, bir tiki kesemedi bizimki. Şu an eşit miyiz? Şu an neredeyse eşitiz. Dynamike'ın ultisi var. Dynamike benim için çok sıkıntı. Neyse Dynamike'dan ucu ucuna kaçıyorum da arkadaşlar. Bizimkilerin bana yardım etmesi gerekiyor. Canım bayağı bir azaldı. Ya Fang benim yerime gelse aslında belki bir şeyler yapabilirim ben. Neyse bizimkiler onlara yardım etti ve biz bayağı ilerledik. Aslında Dynamike, Dynamike bir tane daha aksesuarını boşa gönderdi. Bizimkiler yargı dağıtıyor. Ben hiçbir şey yapmadan kazanıyorum neredeyse. Şu an çok az kaldı. Hayır hayır ya. Tick'in ultisi var ya, beni son anda kesti. Şu an yüzde yirmi beş olarak daha fazlayız. Ve kazanıyoruz. İlk maçımızı bayağı kolay bir şekilde kazandık ya. Bütün yükü bizimkiler sırtlandı. Evet arkadaşlar ilk maçımızı çok kolay bir şekilde yendik. Aslında arkadaşlar maden arabasında bir maç daha yapabiliriz. Biz hemen maden arabasında bir maç daha yapalım. Arkadaşlar şu an ilk maçtan sonra arka arkaya beş kere yenilgi aldım. Şu an savaş günlüğünü göstermek istiyorum. Şu an yani siz benim ruh halimi düşünün ya. iki, dört, beş. Son kazandığım maçta bu. beş tane yenilgi aldım arkadaşlar ya. Eksi kırk beş yedim ben. Şimdi arkadaşlar sizinle bir de hesaplaşmaya girelim. Yavaş yavaş bu kupaları toparlamamız gerek. Arkadaşlar tek hesaplaşmadayız. Eksi kırk beş yedikten sonra. Biraz biraz gergin olabilirim yani maç boyunca. Ve lag da biraz oluyor gibi. Lag yani olursa yani çok sinirlenebilirim. Leon benim tarafa gelmese çok iyi olur. Ya sal işte, yükleri alacağım. Şu an ölmemem gerekiyor kesinlikle arkadaşlar. Leon beni salsın, pusa pusa bile oynayabilirim. Ya Leon beni salmıyor ya. Heh. Sonunda gitti arkadaşlar. Lily benden ulti kasarsa beni kesebilir belki. Bir yerlerde pusmayı tercih edeceğim. Ve yani küçük laglar var, ben onu fark ettim. Şu an Brock muhtemelen benim burada olduğumu biliyordur. Ya Leon beni sal sal ya. Leon beni salmıyor arkadaşlar ya. Leon ben sana ne yaptım?
Arkadaşlar bir anlık videoda olduğumu unuttum. Kitten bir kaçıyorum. O da beni bir kovalıyor. Neyse bro kesmişler yani. Arkadaşlar biraz fazla gergin olabilirim. Eksi kırk beş yedim ya. Nasıl ben becerdim bu kadar kupa düşürmeyi bilmiyorum ama yani. Şu an arkadaşlar Kit bana yardım etmekten başka şansım yok. Kit bana yardım etmezse hayatta kazanamam. Lili, Lili de beni kesebilir yani çok rahat bir şekilde. Lili beni sal, ne olur sal. Ne olur üçüncü olayım, ikinci olayım, birinci olayım ya. Aa Kit. Aa birbirini sattılar. Arkadaşlar Miko'yu da kestim. Çok değişik bir şekilde birinci oldum. Artı sekiz, artı on kupa aldım. Çok güzel. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hesaplaşmada iki mi üçte mi maçtayız bilmiyorum ama bundan önce, bundan önce bir maç yaptım arkadaşlar. İnternet bir gitti, bir türlü gelmedi. Allah'tan Supercell bana eksi yazmamış arkadaşlar. Yoksa eksi beşi vardı onun. Bir, bir geldi arkadaşlar, bir, bir internet gitti. Hiçbir şey yapamıyorum. Şöyleyim. Şöyleyim. Gerçekten arkadaşlar Supercell beni sinirlendirmek için elinden geleni yapıyor. Max ne olur bana karışmayın. Allah rızası için karışmayın ya. Eksilerimi toparlamam gerekiyor. Surge var bir tane, Surge beni çok rahat keser ve internet bir türlü bana rahat vermiyor. Max aslında Max'i kesemem. Yok, iki bin, iki bin vuruyorum. Max, Max beni kesebilir arkadaşlar. Yan tarafta bir tane Buzz vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ya Max umarım beni satmaya çalışmaz ya. Çünkü etraf full adam dolu. Beni gören keser. Bak internet gidip gidip geliyor arkadaşlar ısrarla ya. Max umarım beni kesinlikle kesmeye çalışmaz ya. Ve internet ısrarla gidip geliyor. Sinir hocam, modemin dibindeyim yani daha nereye gitmem gerekiyor? Max bayağı arkadaş yanlışlıkla herkese arkadaşı yaptı. Ama benim internetim izin vermiyor. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Hadi internet. Bazı yanımıza gelirse var ya bizi öyle bir keser ki. Ben Buzz'a güvenmiyorum arkadaşlar. Şurada kimse var mıdır? Kimse yok. Çok iyi. Boşu boşuna niye ileri doğru atıldım bilmiyorum ama yani. Şu Buzz da ultisini dolduracak. Ama o gelirse var ya bizi mahveder. Ben ondan şimdi çok korkuyorum arkadaşlar. Ya şu rahmet rahmet olası internetim var ya bir, bir düzelseydi arkadaşlar. Ya şu an çok pis sıkıştım arkadaşlar. Şu an birisi beni satmak isterse direkt ölürüm. Ne olur beni satmayın ya. Ne olur beni satmayın ya. Allah rızası için diyorum ya. Arkadaşlar beni şu an satarlarsa direkt ölürüm yani. Hiçbir şey yapamam. Ne olur yalvarmaktan başka bir şeyim yok. Keşke sesli bağlantı olsa yalvarırım adamlara. Aa şu an bizim Max biraz sıkıştı gibi. Bizim Max'i kessem keserim de bütün bazlar üstüme oynar. Aa işte bu. Bizim Buzz siperini açtı. Şu an bir tane duvarın arkasında tek başımayım. Biraz daha güvendeyim arkadaşlar. Orada baya bir şeyler oluyor. Aa dört kişi indi.
Arkadaşlar üç kişiye düştü ve dört tane yük, yük topladım. Şu an çok iyi gidiyorum. Şu an arkadaşlar bütün herkesi kestim, win aldım. Nasıl yaptım bilmiyorum arkadaşlar ama bunda da birinci olmayı bildim. sekiz yüz on kupa. iki üç maç daha atıp videoyu bitirelim. Şu an bilmediğim <laughs> sayıdaki hesaplaşma maçındayım. Ya arkadaşlar ben az önce nasıl birinci oldum ya? Ya maçın bitmesine bir dakika kalana kadar ben yalvarıyordum millete beni kesmesin diye. Son on saniye bir anda her şey tersine döndü. Ya bak. Yükümü alma benim ya. Yükümü alayım gideyim işte ya. Ya beni salın işte, ben size ne yaptım ya? Şu an bana niye saldırıyorlar? Yani hiç ben biz, hiçbir şey yapmadım size. Ne güzel yükümü alacaktım orada. Ah, umarım ölür. Umarım ölür. Arkadaşlar yapabileceğim en kötü oyunu yaptım. Nasıl öyle gittim ben de bilmiyorum. Şu an birisi varsa beni her türlü keser. Az önce arkadaşlar internetten dolayı ben nasıl eğim aldım hiçbir bilmiyorum. Arkadaşlar Surge hiçbirini tutturamadı. Arkadaşlar şu an canım çok az. Beni satmak isteyen olursa ölür diyecektim ki Leon öldü. Şu an Lola'yı can borçluyum. Lola beni kesme, gözünü seveyim kesmeyin ya. Eksi dokuz, eksi on yersen var ya bana çok koyar. Otur ağlarım yani. Ben Griff'i nasıl kesemedim ben onu anlamadım. Şu an Lola beni kesmek isterse her türlü keser. Lola aslında biraz öne doğru gidebilirse ben de biraz ben de biraz rahatlayabilirim aslında. Çünkü Lola beni köşeye sıkıştırırsa kaçamam. Çok zor. Lola'yı kimsenin satmaması gerekiyor. Ve benim Lola'nın da beni satmaması gerekiyor. Şu an şurada bir tane... Tamam, Edgar gitti. Beyler eksi almayın benim için yeter. Eksi almayın benim için yeter. Lola beni beni satmayacak gibi. Yani birinci olsam kesinlikle birinciliğimi veririm ben Lola'ya. Çünkü onun sayesinde burada hayattayım. Ve şu an işler gayet güzel gidiyor. Lola beni satmadığı sürece. Ya internetim gidip gidip gelmese. Aa, Lola birisini daha sattı. Çok iyi arkadaşlar, Lola sayesinde bayağı ilerledim. Ya Griff beni bir salsa. Griff var ya Griff. Seni bir yakalayabilirsem var ya. Can... Aa, Griff, Griff A F K sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar Griff'i son anda kestim. Lola ile birebir kalmışım. Lola'yı kesinlikle ihanet edemem. Lola'nın bana yapmadığı kalmadı arkadaşlar. Yani onun sayesinde şu an birinciyim. on bir yük zaten kesemem de istesem. Ama arkadaşlar ben onun sayesinde ikincisi, ikinciyim. Hemen yeni maça girelim. Ulaş maçındayız. Yanıma gelenlere bakıyorum. Gayet güzel karakterler gelmiş. Az önce arkadaşlar Lola beni savunmasa var ya kesinlikle ölmüştüm. Direkt birinciliği de ona saldım. Yani kesinlikle ona karşı sava- savaşmazdım. Onun sayesinde ikinci oldum. Yoksa inanın bana arkadaşlar eksi on yemiştim.
Ne kadar <laughs> şey borçluyum ben Lola'ya. Gerçekten. Sütü beni salarsa aslında or- şuradaki yükü alabilirim. Sütü ne olur git. Aa, son bir tane, son bir tane. İki yüküm aslında, iki yük benim için çok iyi arkadaşlar. Ve şu an benim burada olduğum kimse bilmiyor. Yukarıda bir şeyler oluyor ama Sütü'yü kesemem ya. Aslında kesilebilir. Çok iyi bilmiyorum ama yani Kenji var. Kenji beni keser. Kenji gelirse kaçarım direkt. Hatta kendimi Kenji'ye göstereceğim ki Kenji bu tarafa gelmesin. Kenji çok sıkıntı. Beni her türlü keser. Kenji'nin ultisi varsa... Ya Kenji gelme. Gözünü seveyim gelme ya. Ya kovalamayın beni bir maçta ya. Bir maçta ben kendi kendime dolaşayım. Arkadaşlar şu an ben yukarı doğru kaçmazsam ölürüm. Kaçtım ama Sütü nerede şimdi? Sütü şuradaki çalıdaysa beni çok pis darlar. Ki Sütü oradaki çalıdaymış. Sütü biraz kaçtı ama Gale ne olur beni koru. Gale ne olur arkadaş olalım. Tamam Gale bana karışmadı arkadaşlar. Beni de kurtardı biraz. Hayır ya Gale karışmayın bana işte ya. Aa Kit varmış. Kit beni her türlü keser. Arkadaşlar şurada hayatta mıyım bilmiyorum ama yani. Frank niye bana doğru ultiyle geliyorsun ya? Aa şurada ne oluyor arkadaşlar öyle? Gale, Frank'ten iyi kaçtım arkadaşlar şu an. Aslında Frank benim yanıma doğru gelmezse var ya ölmeyebilirim. Frank sal beni Frank. Ya arkadaşlar Frank yüzünden beşinci oldum ya. Hemen bir bakalım. beşinci oldum, neyse kazanma serisi girmemiş. Son bir maça daha girelim. Videonun kupa nasıl kasılmaz videosunu. Evet arkadaşlar şu an son maçımızdayız. Ya ben nasıl bir kupa kaybettiysem bir türlü yerini dolduramadım. Az önce de Solsun Frank beni öyle bir darladı ki darlaması inanın bana artı, artı beş alırım en kötü. Beni o kadar çok darladı ki hiçbir şey de yapmadım Frank'e. Şu internette bir yüzümü güldürmedi. Şu an Chester beni her türlü keser arkadaşlar. Ch- Chester deli gibi hasar veriyor. Bana karışmayın, ben kendi yerimde dolaşıyorum işte ya. Ve bayağı kişi ölüyor. Hayır hayır hayır. Ken, ya yapma gözünü sevdiğim yapma ya. Yapmayın abi. Bak beni köşeye sıkıştırdı. Ben şimdi nasıl kaçacağım? Arkadaşlar şu an var ya büyük ayıp ediyor. Neyse bir kişi daha ölsün benim için çok bir problem olmaz. Hadi bir kişi daha ölsün ya. Ya da ben şöyle aradan kaçabilir miyim? Arkadaşlar kaçtım gibi. Evet arkadaşlar kaçtım şu an. Hayır. Ya arkadaşlar bir kere mi yüzüm gülmez ya. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu <laughs> videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.